Alman İstihbarat Servisi'nin Türkiye'yi dinlemesi kamuoyunun tepkisini çekerken hükümet sessizliğini koruyor. Öyle ki Almanya hükümeti bile Türkiye'nin dinlendiğini kabul etti. Ancak buna rağmen skandal konunun Bakanlar Kurulu'nun gündemine bile gelmemesi dikkat çekti.
Bakanlar Kurulu gündemimizde yoktu ama konu önemli olduğu için ben Dışişleri Bakanımızla bu konuyu ayrıca görüştüm. İzahat bekliyoruz. Açık, doyurucu, net bir izahat bekliyoruz.
Muhalefet ise hükümetin sessiz kalmasına tepkili.
Almanya, Amerika başta olmak üzere gibi ülkeler karşısında e, genellikle esas duruş gösteren hükümet e, bu konularda ve diğer konularda muktedir olmadığını e, bir kere daha ispatlamış olur.
Bütün ülkeler Almanya, şu bu, A B D dinlediği zaman tepkisini ortaya koyuyor, tavrını ortaya koyuyor, komisyonlar kuruluyor. Türkiye'de hükümet e ne yapalım, savaş mı açacaktık diye soruyor. Acaba başka hangi ülkeler bizi dinliyor?
İktidar herhangi bir delil olmamasına rağmen hizmet hareketini dinleme iftirasıyla suçluyor. Konu Milli Güvenlik Kurulu gündemine de alındı. Ancak Almanya hükümetinin kabul ettiği dinlemelerin Bakanlar Kurulu'nda dahi görüşülmemesi ilginç bulundu. Saadet Partisi Genel Başkanı Mustafa Kamalak hükümete sordu.
Paralel yapı diyerek yeri göğü inletirken, cemaatin üstüne yürürken Almanya'ya karşı niye ses çıkaramıyorsun? Belki cemaatin dinlediğini iddia ettiğin hususlar belki Almanya tarafından pazarlanmıştır. Belki onlar tarafından sokağa dökülmüştür.
Hükümet sessiz, muhalefet kimin elinde hangi kozlar var diye soruyor.
Türkiye'nin Orta Doğu politikası ile e, IŞİD politikası ile ilgili bir takım argümanların Almanya'nın elinde olduğu iddia edilmektedir. Hükümet de bu şantaja boyun eğmek durumunda olduğu için Almanya'nın Türkiye'yi dinlemiş olmasını sıradan bir olay olarak algılamaya, kamuoyuna bu şekilde sunmaya çalışmaktadırlar.
P K K terör örgütünün bütün isteklerini kabul edecek noktaya, IŞİD terör örgütünün ile ilgili bütün iddiaları kabul edecek noktaya bunun için mi geldik? Kimin elinde hangi kozlar vardır?